Merhabalar efendim, iyi günler burada. Sağ tarafta görmüş olduğunuz arkadaş Bertan, kendisi altmış beş kilo.
Dik durma Adil.
İddiası beni, yani yüz kırk kilo, beş saniyede yere yatırmak.
Dik durma.
Konuşuyorduk, normal parkta oturuyorduk. Muhabbet bir anda buraya geldi. Ben de dedim tamam kanka dedim, o zaman bir tutalım bakalım güreş dedim. Kendisi de bu arada iki yıllık güreşçi.
O tarafa gitmeyin fazla.
Finish him!
Tabii ben söyledim zaten, siklet farkı çok dedim, bak şey olmaz, yatıramazsın falan diye. Yatırırım dedi. İşte karşınızda.
Tamam, bitti bitti.
Bunu al yeni gönder. Kardeşim helikopter. Baba yat yeme dedi amca. Mekanda kişi başı dört kapı anca bir yanda. Alkol bir yanda, kurusu evimde.